Selamünaleyküm arkadaşlar. yirmi beş, yirmi beş Şubat iki bin yirmi iki Cuma günündeyiz. Şu an aşağı dere tarafındayım ve köyümüzün deresi e, şiddetli bir şekilde akmaya başladı. Şu an kar yağıyor köyümüze. Sabah e, da kar yağdı biraz. Her yer beyazdı. Fakat sonrasında yağan yağmur hepsini eritti. Evet, görüldüğü gibi dere coşmuş durumda maşallah. Şu anda da ufak ufak kar yağıyor köyümüze. Oradan yol var mı? Ha? Hadi gel duman bala. O kül Emre. Al tarlaya döker. Ha? Kül kül, sadece kül o. Çöp yok içinde. He he. Evet, kar yukarıdan aşağı yağdığı için arkadaşlar kamerayı e, erken hemen şey yapıyor, kapatıyor. Arada bir elimle siliyorum. Görüntü gidiyor, kusura bakmayın. Evet, görüldüğü gibi e, çoğu yerdeki karlar da erimiş durumda. Her yer açıldı diyebiliriz. Dün akşam saatlerinde başlayan yağmur e, şu ana kadar e, arada bir kar olmak üzere aralıksız yağdı. Maşallah. Yani köyde akşamleyin böyle e, şu anda da öyle tabii. Araç geçmediği zaman sadece su sesi var. Büyük bir terapi oluyor da.
Evet, şöyle dere yatağını buradan da göstereyim. Burada daha net belli oluyor suyun ne kadar olduğunu. Dere yatağında temizlemiş durumda. Ee, güzün dökülen çınar yaprakları, ağaç yapraklarının hepsini şu an itibariyle su alıp götürdü. Ha? O tarafa. Karşıya doğru gidelim.
Dükkan sular altında.
Ha?
Dükkan sular altında.
Fazla içeri gitmemiş ama. Baktım.
Küçükler size de arkadaş gibi ya. <laughs>
<laughs> Değil mi? Ne oldu?
Hayvan var da karşıda benim.
Halen var mı?
Sanki dedim.
He, sanki.
Yok ama. Görmem yani.
Göremedim ki.
Ya ağaç diyor.
Büyük bir ihtimal. Oraya dök gel. İstesen öyle at, sonra dökersin.
Bana da görün ya, çamur gibi ya.
Hmm. At öyle ağacın dibinde kalsın.
<laughs> Yok, alış ya. <laughs>
<laughs>
Ramazan da görse gerek dedik ki kim buraya çöküne.
He.
Ya böyle şapka gibi bir şey koysan kameraya tarafına su gelmez o.
Onun şeyleri var da buralarda yok ki.
Yok yok, ben geldim ya şapkayı koysan.
Baba nasıl koşuyorlar bak kuşlara, gördün mü?
Yani şapkanın o günü böyle koysan katlayıp şey olur da hadi hadi.
Dur şöyle köyde çekeyim de.
Hiçbir yerine kar yağmış gibi.
Harbiden bembeyaz olmuş oralar. Şu an bizim köyün dağına da kar yağıyordur. Buraya böyle küçük atıyorsa.
Aha. Şey gel.
Kim?
Evet.
He.
Çift geçti.
Çarpar ha.
Yani elli kere götür, elli kere selam ver. Değil mi?
Onlar bilmiyor ki.
<laughs>
Onlar bilmiyor ki.
Adamlık görmemiş. Okumuşlar ama boş.
Diploma sadece para kazanmanda faydalı olur. Başka hiçbir etkisi yoktur. Ne karakterine ne kişiliğine.
Ha, aynen. Aynen.
Ama tabii e, genel olarak insanlar şöyle bakıyor. Diploma varsa karakter de var bakıyor. Oysa bizim ülkede diplomalı eşekten daha fazla bir şey yok bence.
Ha. Orada mı kaymış lan bir gün?
Ha?
Ha? Kaymış ha.
Sanki yıkılmış lan ora.
Yıkılmış o.
Buradan görünür ora.
Şeye gidelim, oraya gidelim.
Ha bir bakalım. Evet arkadaşlar, tarlalar görüldüğü gibi e, hemen hemen genel olarak açılmış durumda. Tabii Yusuf bir yer tarafı bayağı bir beyazlaşmış yine. E, sabah yağan kar bayağı etkiliydi. E, çok güzel yağdı.
Şimdi dindi durdu.
Ha?
Durdu diyeyim.
Şu an durdu ha.
Sanki epey gelmiş lan.
Sanki ora çökmüş gibi ama bir bak.
Tarla da çökmüş.
Ha?
Sanki çökmüş ha.
Ora sanki kopup aşağı gelmiş gibi.
Çok yağdı ama ha.
Yağmur iyi yağdı. Oradan görünür zaten.
Şeyse orada gider ki.
Ora şu an çok çamurdur. Bir de kar var ya, cızma yok ayağımızda.
Yukarıdan gider bakarız.
Yukarıda çamurdur. Yok, çökmemiş. Daha önceki çöken yer galiba. Bak yolda hiçbir şey yok.
Şey olmuş, az biraz şey gelmiş, gelmiş bak dolmuş.
O normaldir ya, o kadar gece şiddetli yağmur yağdı.
Bir şey gördüm ha.
Kuşlar var ya.
Yok yok. Baba. Orada bir şey var ha.
Nerede?
O mezarlığın o bir ha. Ya.
Kuş kuş.
Onun bakıyor ha.
He.
Şimdi.
Beklediler beklediler koştular, kuş uyanık kaçtı da.
Gel gel.
He?
Gel gel.
Aynen. Ne yapıyorsunuz la? Duman gel buraya. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hayırlı sağlıklı günler diliyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.